Evet body'ler selam. Sabah saat çok erken. O yüzden kahvaltı yapmadan çıkmadık ama ben çok acıktım. Yanımda yulaf getirmiştim. Protein tozuyla beraber. Makine bu. Buradan sıcak su bırakıyor. Karıştırdım. Fena bir kıvam oldu. Galiba bunu yumurta da yapabilirsin. Ama makineyi şimdi iptale bağlatmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Evet, bunlar zero sugar protein shake'ler. kırk dokuz otuz dokuz T L falan civarı olması lazım. Hani aynı müdahale ürünler Türkiye'de şu anda ne kadar diye son bunlar. Ama bu kadar protein yirmi sekiz gram. Herhalde elli altmış lira vardır ya. Şu an tam hatırlamıyorum. Bunlardan bayağıdır kullanmıyorum ben. Bilenler yazsın. İçimin falan proteinleri vardı. Ne kadar tam hatırlamıyorum. Altta başka markalar daha var. Ama her şey kullanıma çok hazır ya. Alıp hemen kullan, iç. Hemen işini hallet, devam et. Hani bir herhangi bir organizasyona gerek yok. Şimdi ufak bir antrenman vakti. Bas body. Evet arkadaşlar, şu anda spor salonuna doğru yürüyorum. Bu saatlerde yine hareketli ama akşama göre bu hiç yani bu cadde. Tam Patong Bangla Road'un olduğu yerden geçeceğim. yedi dakika gösteriyor buradan spor salonuna. Girişler nasıl ne değildir bilmiyorum. Size de oradan bahsedeceğim. elli euro veriyorsun. bin dokuz yüz yirmi beş baht alıyorsun. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, elli euro karşılığında bin dokuz yüz yirmi beş baht. Bu hemen hemen aynı, birkaç oynayan yer oluyor ama buralarda yani. Arkadaşlar Tayland, Phuket'te nerede antrenman yapılır şimdi onu göstereceğim. Nereden geleceksiniz? Later. Thank you. Patong Street, gerçi bizim ev diğer tarafta, diğer tarafında girişten söylüyorum. Beach'in olduğu taraftan girdiğiniz zaman zaten direkt sağ tarafa doğru yürüyorsunuz. Yürüdüğünüz zaman burada hemen Fitness Hero içeride. Yanında hep evet Fitness Hero. Tamam. Evet, bakacağız şimdi nasılmış içerisi. Fiyatlar nedir ne değildir. Ben de spor salonum var falan filan diyeceğim. Orada İstanbul'da vardı falan. Bakalım indirim yapacaklar mı? Bas body dersem ne olacak falan, onları göreceğiz şimdi. Evet body'ler, Fitness Hero. Salonun ikinci katı varmış. Üst katı çektiğim gibi. Bir de alt katına bakıyoruz. Dışarıdan giriş yapmışlar. Enteresan. Hava sıcak diye herhalde böyle yapıyorlar bunu. Burası da ikinci katı. Bu şekilde bir salon. P T'ler var. Gayet iyi. Ferah. Ama Strange'in makineleri. Bunlar fitnesslar. Ortam çok güzel ya. Bayağı cool salon dizmişler.
Bir bas body hemen yapmamız lazım. Ondan sonra beachlere gideceğiz. Evet arkadaşlar, bir günlük giriş beş yüz baht, dört yüz T L denk geliyor ama böyle bir yerde normal yani. Bas body dedim, onu dedim, bunu dedim, yok dedi abi almıyorum dedi. Tamam dedim, problem yok. O şekilde giriş yaptık. Salonun ismi Fitness Hero Sports. Şimdi antrenmanda size tekrardan video çekeceğim. Bana supplement satmaya çalışıyorlar ya. Dedim dur orada abi. Antrenman yapmadan zaten mahvoldum sıcaktan. Hızlı bir antrenman, bam bam bam. Su kalmadı vücutta. Evet, hazırız, basıyoruz. Basmaya devam. Salona giriş yapmak için yani üç günlük de uygun da fiyat da vardı ama üç gün gelip gelmeyeceğime karar veremedim. Çünkü burada üç gün rezervasyon yaptık. Belki diğer günler başka yerlere gideriz. Bugün total body bir antrenman. Ondan sonra beach'e. Evet arkadaşlar, tatilde antrenman yaparken çok fazla kendinizi bitirmemeniz lazım. Çünkü kasın içindeki suyu tekrar yerine koymanız çok zaman alıyor. Çok bitirdiğiniz zaman da dışarıda işte farklı içecekler içiyorsunuz. Alkol içme durumunuz oluyor. Çok enerji içiyorsunuz. Onu artık toparlaması zaman alıyor. O yüzden çok sert antrenmanda yıkım çok fazla. O nedenle tatlı tatlı. Vakit yoksa bütün vücudu çalıştıracak şekilde antrenman yapmanız gerekiyor. Salon çok temiz. Phuket Patong Beach'in hemen yanında. Bangla Road'un dibinde. Zaten konumu oradan gösterdim. Çok keyif alacağınız bir yer. Yani bu saatte geldim, mükemmel. İçerisi çok temiz. Çıkarken protein bar falan tüketebilirsiniz. Barların fiyatları da gayet uygun. yetmiş lira, altmış lira falan. İstanbul'dan aynı hemen hemen. Belki bir tık daha ufak olabilir ama benim baktığım iyi barlardı. Yani Olympia falan barları vardı. İstanbul'da onları ben ben de supplement işiyle uğraşıyorum. Ee, satmıyorum hiç çünkü o ürünler bize gelmiyor. Fiyat var en yüksek diye. Ama burada gayet iyi ürünler var arkadaşlar. Yani bize de olması lazım ama işte maalesef. Arkadaşlar salonda böyle bir şey var. Temizlemek için. Alıyorsunuz buradan da spreyle beraber makineyi temizleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu makineyi daha önce görmemiştim. Ne olduğunu çekiyorum şimdi size.
Birinci açımız, ikinci açımız. Gördüğünüz gibi farklı açılar çalışabiliyor. Yukarı doğru bir press. İlk defa görüyorum. Çok da etkili, birazdan deneyeceğim. Evet body'ler, antrenmandayız. Antrenmanda bir misafirimiz daha var.
Hello, Bus Buddy.
How are you?
<laughs> I'm great. We're here in Phuket.
Yes. Enjoy.
Enjoy.
How many days are you doing training?
Uh, three three days a week.
Three days a week. Arkadaşlar üç gün antrenman yapıyor. Nasıl form? Very good form ha?
Pardon?
Very good form.
Thank you.
Bas body devam. Dumbbell'ları çekeyim. Dumbbell'lar çok iyi. Farmer Strength. Salonun kurulumu da çok iyi zaten. Evet. Vivi. We are on the training. With Vivi form. Perfecto. One, two, three, four, four, five, one more, one more. Evet, body'ler. Antrenmandan sonra neler yiyebilirim? Kapın, ee, kapın kapa. This Olymp protein shake. on dokuz gram protein varmış içerisinde. Low sugar. yüz lira falan civarı. Gayet güzel ama biraz erimiş. Onun yanında şunlar var. Hiç yemedim. Which one is you prefer?
Sorry.
Which one is you prefer?
Travel.
Prefer.
Perfect. Okay. Uh, peanut and cookie.
Delicious, huh?
Yes. Choc peanut and
How much protein? twenty gram.
this is eighty.
Ah. Is this brand? E S N?
Mm-hmm.
It's perfect. Czech Republic. And this one.
Yes, and this one.
How much? one hundred.
How much price?
Aha. Price, yes.
one hundred twenty-nine.
Okay. C dörtler var. Burada carb jeller falan var. Arkadaşlar özellikle salonda bile buhar odası var. Duşlar falan çok temiz ya. Ya temizlik mükemmel ya. Yani burası gerçekten çok kaliteli. Kadınlar falan çok iyi çalışıyorlar. Evet body'ler, antrenman bitti. Çıktım. Kendimi şu protein bardan aldım. Şimdi tadına bakacağım. Nasıl merak ediyorum. Şu hale bak, yiyemeden eridi gitti. Hemen yemem lazım. Fena.
Çok iyi. yüzde elli az şeker. Bunu kaçıramazdım. Kahvenin yanına aldım. Deneyeceğim. Evet, body'ler ka. Spora gidiyoruz. Fitness. Aa. Yeni bir salon. Burası biraz daha uygun olması lazım. Yoksa her gün antrenman yapamayacağız. Şimdi bakalım salona gidip atıyorum. Bas body. Aa. Bas body. Aa. Spordan önce bir depoları dolduralım diyorum Sezer. Ufak bir doldurmayalım mı depoları spordan önce? Kokonat mokonat bir şey. Ananas, ananas yiyelim.
Karışırsın. Ha, bu meyve mi?
Arkadaşlar James Bond dediler, kokonatları bize çaktılar. Bakın kırk lira normalde. Çat çat. Hareket yapar mısın?
Bal çaklar.
Hareket yapar mısın derler. Çat çat. Aynen bu oldu.
А манго почем?
Evet body'ler.
Манго how much? Mango how much?
Ha? Ah,
шестьдесят?
Ah, big big.
А арбуз?
Album.
десять?
Kimi?
шестьдесят? А.
Hadi babacım, hadi babacım.
No, thank you.
What is that?
Pineapple.
What did you put on it?
So fresh.
No.
Yalnız iyi içerik he. <laughs> Olabilir.
Midem bozuldu. Sawadee kap. Evet arkadaşlar, Patong Gym'e geldik. Çok güzel bir yerde.
Güzel bir sokak.
Gerçekten çok güzel. Böyle bir sokağın bir hissi var yani.
Değil mi? Bir ruh var.
Çıkınca burada aynen öyle. Çıkınca burada bir e, Jim Beam Malibu yapmasak. Hello, how are you? Sawadee kap. Tony Sports var.
Live sport.
Cheetah Bar.
Sezer çıkınca ne yiyelim?
Sevinirim. Ben de mesela tavuk pilav yapacağım. otuz lira, otuz liraya hallediyorsun amına koyayım ya.
Çok iyi oluyor. Aynen. Aynen öyle. Ve gayet iyi.
Sarılmak için koşuyor bana.
Bak.
Ama on metre geriye gidemem. Onu söyleyeyim sana.
Ama iyi yürüdük ya. Şaka maka. Ha şurası ha burası derken iyi yürüdük.
Siktimin konumunu da açma boşver. Aa bulduk. Sol. Fena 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 fena.
Evet arkadaşlar. Phuket Patong Gym. Nerede? Burada. Burada da shopping yapmışlar. Shopping'e de bakacağız. Hatta kapıdan şöyle bir bakalım. Fiyatlara bakalım mı? Bakalım. Hello. How are you my friend? I want to look around. Evet arkadaşlar, aradığımızı bulduk. Katalog yapmış adamlar. Bak. Her şey var içerisinde. Nasıl istersen her çeşitte var. Bizim işimiz olmaz böyle şeyler ama hani bilin diye söylüyorum yani. Evet arkadaşlar, fiyatlar yanlarında. Bunlar baht.
Kaç peso diyor lan?
bin altı yüz lira Winstrol.
Oha, bir, bir ampul.
P S U. Yok şey on mil, on, on mil.
Belki bizimkilerinden daha iyi şeydir.
Denemek lazım. Bir deneyelim mi sen de?
Belki de gerçekten orijinal olan bunlardır.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu geldiğimiz salonun yanında bir de shop yapmışlar. Shop'ta acayip şeyler de var. Hatta şöyle göstereyim, katalog var. Siz anlayın. Anabolik. İşimiz olmaz abi böyle şeylerle. Bak yazmışlar. Enantat. Sipiyonat.
Ne demek ki?
Ne istersen çeşit çeşit var. Bunlardan da e, ilgilenen arkadaşlarla yardımcı oluruz. Burada barlarımız var. yüz on dokuz baht. on yirmi lira düşüyorsun üzerinden. Guest barlar. Tribulus. Himalaya. altı yüz baht. Güzel bir dükkan, ferah bir dükkan. Şimdi biz antrenmana geçelim, çok fazla oyalanmayalım artık. Evet arkadaşlar, salona geldik de bek beklediğimiz gibi çıkmadı. Patong Gym ama yani bildiğin Şirinevler, Bağcılar Gym yani. Adamlar yapıştırmışlar. İçeride terlik merlik her şey serbest. Bak adam ne yapıyor orada ya?
Biraz eski. Eski makineler dedim yani bayağı eski makineler var içeride. üç yüz baht istiyor buraya. Ben de dedim ki ona, sen dedim Eagle Gym'i bilmiyordun galiba dedim. Biz üç yüz liraya dedim bir yıllık yapıyorduk dedim ya. Bu makinelere bak. Ne zamandan kaldı bunlar ya? Vallahi helal olsun. Ronnie Coleman falan burada çalıştı herhalde. Aa, Ronnie Coleman'ın arkadaşı da burada zaten. Çok kötü abi, bu salon değildi. Bizim diğer salon iyiydi. En azından tertemiz. Burada antrenman, antrenman için çok zor burası. Al side lateral machine. Bu ne ya? Ben hiç bu makineleri daha önce görmedim bile ben. Abla sen ne yapıyorsun? Bırak şu ağırlığı mağırlığı. Bak işine gücüne ya. Yani buradaki her şey çok eski. O Hero Gym'de bunlardan çok çok daha iyisi var. Ve dört yüz baht. İşte yeri çok güzel. Denizin orada. Burada niye bu savaşı vereceksin ben anlamadım. Bu insanlar bilmiyorlar mı acaba ya da yakın diye mi gidiyorlar? Ya da buraya geleceğiz, Bas Body Gym açacağız. Baksana lateral machine. Kendine ayrı yok ama. Ya tabii yapılır yapılmaz değil ama tatile gelince insan farklı bir yerde antrenman yapmak istiyor. Ronnie Coleman'ın arkadaşlarının olduğu yer gibi ya burası. Bu ne arkadaşlar, merak ediyorum. Onu soracağım şimdi. Apple.
Mango. Mango.
What is this? I don't know.
Mango. Green mango.
Can I try?
Yeah.
This is pre-workout.
Yeah.
With this.
No. Spicy.
Ah. Evet arkadaşlar, antrenmanları pre-workout. Vallahi bir şey dedi de anlamadım. Öğrenince ismini yazacağım buraya. Yiyorum. Ekşi. Bir kilomuza bakalım. doksan beş falan herhalde ama şey ya, üzerinde ağırlık da var. Ya oluyor direkt pişirmiş anasını satayım. Ne koydun üstüne abla ya? Sawadika. Kap. Kadın ne yapsın, işinle gücüyle meşgul ya. Dur ben uğraşayım.
Two hundred, okay.
one hundred.
Okay, okay.
one
Two, two hundred baht, okay.
hundred.
Two hundred baht.
Bu ne kanka, bu ne ya? Evet body'ler, umduğumuzu bulamadık. Şimdi tuk tuka bindik. Gidiyoruz. Hero Gym. Oradan başkası olmayacak galiba burada. Çünkü diğer salonlarda sadece dövüş var. Birkaç arkadaşa sorduk, onlar da yönlendirme yapacak. Tayland'da ferahlamanın tek adresi tuk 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 tuk. Arkadaşlar parayı veriyorsun. Oturuyorsun içerisinde, pineapple'ını alıyorsun abi. Dışarı izliyorsun. Şirin evler, şirin evler, gün gören, gün gören, gün gören, gün gören, gün gören şirin evler. Var mı abi? Yok, devam edelim abi. Gibi de takılabilirsin yani istersen.
Gym.
Yes. Let along, let along, and turn uh, behind, behind.
Here.
Yeah. You turn right.
Here.
No.
Salona gidemedik ya. Yanlış salona getirdi bizi ama gidip de bakmak istiyorum içine şimdi. Sağ olsun.
And you turn right again.
Okey, okey.
Bye bye.
Tabadika. Evet buddy'ler, Maximum Fitness bu şekilde. Ama fiyatlar. Fiyatlar burada biraz yüksek ama tekrardan girip içeri bakmak istiyorum. Bir ölçek protein tozu yüz otuz baht. Evet arkadaşlar, bu salon bayağı bir. Evet arkadaşlar, salon bu. Gayet iyi. Bulunduğu yer de güzel fakat fiyat tam caddenin orada. Şimdi böyle burayı ufak bir çekiyorum. Ondan sonra diğer salonumuza gidiyoruz. Maximum Gym'de böyle görmüş olduk. Ama içerisi Şampiyonlar Ligi. Tişörtler var burada. Evet arkadaşlar, yanlış geldik. Maximum Gym Center. Baktık fiyatları biraz pahalı ama bulunduğu konum çok güzel. Etrafı çekiyorum size bu şekilde. Ya çok iyi antrenman yapacağım bir yer ama bir tık daha yüksek geldi. Gerçi üç dört günlük yaparsan bin iki yüz bahta denk geliyor. Fiyat normal ama biz bir gün yapacağız. Yarın nerede olduğumuz belli değil. Ananaslar kesilmiş. Yemekler yeniliyor. Biz de diğer salona doğru devam ediyoruz. Bakalım.
Anything else, sir? Only ice americano, two, three hundred ten baht.
Yes.
Oh, discount. Please discount.
Not they don't have discount today.
Please, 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 please.
<laughs>
Ya.
สวัสดีค่ะ
Evet, ters açtığım için böyle tutuyorum. Spordan önce aldım. on üç gram protein var içerisinde. elli T L.
Berbat tadı var ama.
Berbat tadı var. Vegan yazıyordu. Fazla da kalmamıştı. Eczaneden aldım bunu. Normal seven eleven göremedim. Çok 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 yorulduk. Antrenmandan önce şöyle ufak bir yükleme, ondan sonra başlayacağız. Evet arkadaşlar, başka yer aramaya gerek yok. Fitness Hero. Bir de üstüne buhar yaptık mı biz burada? Herhalde bir on iki kilo falan verip İstanbul'a döneriz. Zaten antrenman yapacağız diye mahvolduk. Ama bugün plan yapmamıştık. O yüzden böyle daha iyi oldu.
And take picture.
Evet arkadaşlar, buraya üç günlük üyeliğimizi yaptık. Burada yüz okutmamızı yapıyoruz. Kartı yan tarafta okutuyoruz. üç günlük yaptık çünkü diğer salonlarla fiyat hemen hemen aynı. Ve burada üç günlükte güzel bir indirim yaptılar bize. Burada geldiğiniz zaman size yardımcı olurlar. Ve ekstradan iki tane de su hediye ettiler. Güzel şeyler bunlar ya. En azından bizi gazladı. Basmada yapacağız. üç günlük antrenman daha bizi bayağı bir rahat ettirir burada. Ondan sonra zaten tatilin adalarının ve yüzmenin tadını çıkaracağız. Evet body'ler selam. Antrenmandan önce Predator'u yanımdan eksik etmiyorum. Tek ölçek tek ölçek yanınıza alıp içtiğiniz için çok çok rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Bir de ben bunu bol suyla yapıyorum. Antrenman boyunca da tüketiyorum. Hem çok düşürmüyor beni. Antrenman bittiği zaman da büyük ihtimalle bu da bitmiş oluyor. Ona da göre bir ayar yapıyorum. kırk beş dakika, bir saatte antrenmanı bitiriyorum. Zaten çok sıcak havalarda çok uzun antrenman yapmak iyi değil. Şu anda da başka bir ülkedeyim. Burada da hava çok sıcak. O yüzden de antrenman yaparken dikkat ediyorum süreye ve hareketlere. Ama bu tarz etkinliklerde bunu yanınızda mutlaka bulundurmanız gerekiyor. Çünkü içinde sitrulin var. Kasın daha iyi pump olmasını sağlar. Adalenizi daha iyi hissedersiniz. Suyu kasa daha çok tutacak. O yüzden de antrenmanda bunu mutlaka kullanın. Sizlerle paylaşıyorum. Bas body. Makine vardı, onları gösteriyorum size. İşte omuzda bu makine. Bunda lateral raise. Shoulder'da bu makine. Onu size tekrardan gösteriyorum. Evet, çok iyi bacak makineleri var. Salon çok mükemmel. Diğer tarafta free weight ağırlıklarla yapılan hareketler var. Burada genelde deadlift tarzı egzersizler o tarafta yapılıyor. iki üç tane rack var. Çok güzel. Mükemmel bir salon. Yani direkt buraya gelmenizi de tavsiye ediyorum. Bir salon daha var, oraya bakmadım ama burası gayet iyi body'ler. Yeah. One, two, three. Together. Bas.
Bus?
Body.
Body.
Yeah.
Yeah.
Wonderful, beautiful girl in Phuket. Body devam. Su içmekten yemek yemiyorum. Çok sıcak burası. Ama olsun, her şey keyifli. Antrenman yine total body yaptım. Bacak ağırlıklı yaptım. Bacak ağırlık yaptığım zaman üst tarafımı daha iyi tutma şansım oluyor. Haftada iki gün üç gün antrenman yapacağım dedik. Bugüne de antrenman çıkacak. Bakalım daha ne kadar gidecek. Bas body. Evet body'ler. Bir çılgınlık daha. Bugün benim normal üyeliğim bitmişti. Ama bunlar kağıt veriyorlar girerken. Ben onu iki sefer getirmedim. Onsuz girdim. Onda iki üç hakkım daha var. Onu da oradan geçirip yolumuza bakacağız. Ne yapalım? Başka türlü olmaz bu işler. Yes.
Two, three. Bas body.
Bas body.
Yeah. Evet body'ler. Antrenmandan sonra bugün bunu deneyeceğim. yirmi sekiz gram protein var içerisinde. kırk dokuz T L.
Değişik şeyler var. Acaba ekşi böyle yayık ayran var mı ya? Böyle ekşi ekşi.
Yayık ayran. Bulgarya yoğurt var bak.
Evet arkadaşlar, iki yüz kırk.
Evet, menüyü yapıyoruz şimdi bak. Proteini açtım. Yum tavuğu aldım. Baktım tavuk az gelmiş. İçine de şimdi fıstık koyacağım. Bakın arkadaşlar, size boşken de çekiyorum, doluyken de çektim zaten. Bu sokak hemen o Bangla Road'un arasında bir sokak. Buradaki ablalar biraz daha düşük kalite ama mekanlarda fiyatlar daha uygun. Yani asıl organizasyon öncesi arada bir takılacağım yer arıyorsan bu sokağa gireceksin. Arkamdaki sokak Şampiyonlar Ligi. Hemen oradan giriyorsun bir ara sokakta burada. Yanımda Richie Bar var. Richie Bar'la beraber Sea Dragon Bar var. Arasından gir. Buradaki kızlar da daha ilgili seninle. Buradaki kulüpler Gentleman Bar falan var. Oralara girersen yerleştirirler. Ama girip görmek istiyorsan, eğer üstüne birileri atlayınca çıkabileceğini düşünüyorsan gir. Yoksa giriş falan ücretsiz. Ama hemen masaya oturtuyorlar. Abla geliyor, geliyor, bu geliyor. Hemen kafadan bir tekila ısmarlatıyorlar. iki, iki, iki yüz yirmi yazıyorlar. Yani normalde tekila yüz elli falan olması lazım. O şekilde fiyatlar değişiyor. Yani değerlendirmek isterseniz bu sokak böyle. Büyük ihtimalle bu geçen çocuk da size buradayken soracak gördüğü zaman. Ee, size diyecek ki önce şu hareketi yapacak. Sonra sen sorunca kok, kok diyecek ya, kok. Hani kolayla işi değiştirecek. Niyeti başka. Hani o tarz şeylerle gelen arkadaşlar varsa onlar da budur. Hey! Böyle işte arkadaşlar. Bu adamlar da arkadaşlar yeni gelmişler. Güzel uçuyorlar. Büyük ihtimalle ee, burada bir Marikoli diye bir bitki var. Onunla tanıştılar herhalde. Onlar da akıyorlar. Zaten her yerde her şey serbest ya. Fazla bir şey şey yapmaya gerek yok. Bunu videonun arasına yapıştıracağım. Bakın bunlar benim tecrübelerim. Bunlar altın değerinde. Değerlendirin. Burada boşa para harcamayın. Yırtılmayın. Basın. Küçük bir misafir. Ronaldo. I am Ricardo Quaresma. Eh, Portugal Portugal Cup. Yine delirdin. Deli deli hareketler yapmaya başladın. Delirdin yine. Bak. Tut. Kapunka. Kapunka.
What is your name? Name?
Antang, antang.
Antano. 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 My name is Güvenç. Basmati. My name is Basmati. Arkadaşlar Phuket demek ter demek, gözyaşı demek, emek demek, emek, emek var burada, emek. Acayip böyle bir terleme yok. Evet arkadaşlar, bu mekana daha önce gelmiştim. Ama gözlemlediğim kadarıyla biraz apaçı gibi kalıyor. Yani gelen abiler nargile falan kenara söylüyorlar. Göründüğü kadar abla yok.